Nasıl?
Yani şöyle burada
Bize söyleyeceğiniz bir şey var mı ya o anlamda?
yani çok büyük bir sıkıntım yok. İdare ediyoruz. Burası sezonluk dönemlik bir yer.
Anladım. Öyle mi? Burası sizin mi?
Yani pandemi kendime ait, evet.
Ha, harika.
Pandemiden tabii ki sıkıntılarımız var.
Hepimiz Türkiye'de her tarafta oldu.
Yani herkesin bir sıkıntısı olduğu gibi bizim de sıkıntılarımız var.
Doğru.
Bu yani evet, çok aşırı da bir şeyimiz yok.
Borcunuz var mı?
Yani borcu olmayan esnaf yoktur.
Anladım, anladım.
Yani yoktur diye inanıyorum.
Malla şimdi genellikle şunları soruyorum ben. Hani şey iletmek üzere.
Tabii ki, tabii.
İnandığımız şöyle bir durum var bizim. Şimdi siz seçim yapıyoruz. Siz bir karar veriyorsunuz seçmen olarak.
Evet. Tabii ki.
Diyorsunuz ki bir grup siyasiye siz bizi yönetin.
Doğru.
Bir grup siyasiye de dönüyorsunuz.
Kendi doğrularımıza doğru seçiyoruz.
Tabii tabii bir grup. Tabii bak ona itiraz yok.
Doğru.
Bir grup siyasetçi de bizim gibi diyorsunuz ki sizi muhalefet ettik. Siz de bizi öğrenip iktidara ileteceksiniz.
Doğru.
Görevimiz bu. Yani halkın avukatlığı.
Doğru. Doğru.
Dolayısıyla da şimdi öğrendiğim şöyle bir durum var. Bir, stopajlardan çok şikayet ediyor esnaf.
Yani uğraşıyoruz.
Kira stopajından. Bu daha pandemiden önceydi.
Evet, evet.
Mesela biz bunu ilete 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 %10'a düşürüldü. İki, şeyden çok şikayet ediyorsunuz. Giren mal hangi mal olursa olsun. Mesela şunu mu satıyorsunuz veya bunu mu satıyorsunuz? Maliyetlerin arttığını, alım gücünün de düştüğünü, karınızın çok düştüğünü söylüyorsunuz.
Maliyet var. Düştü gerçekten. Doğru. Doğru, aynen öyle.
Buna bir çare deniliyordu o zamanlar.
Aynen. Doğru.
Pandemi iyice vurdu. Dolayısıyla da bu kapanmaya yönelik de bilmiyorum sizinle ilgili durum nedir ama kahveci esnafı gibi diğer esnafı
Benim aynı zamanda internet kafem var. Yaklaşık 1,5 senedir kapalı.
işte oralarda çok büyük problemler var.
İşte sizin konuşmanız üzerine 5000 bir şey geldi.
Yani derdimiz odur. İletmek.
Ha, yani iyi olsun çözdünüz yani. Bir nebze de olsa yani <laughs> etkisi olur.
Aynen öyle işte. Bak onun için. Ama mesela buraya gelip propaganda yapsam olmaz ondan.
Yok, doğru.
Örnek sadece özne sizsiniz.
Doğru, doğru. Doğru, doğru. Allah razı olsun.
Yani biz yokuz.
Doğru.
Şimdi kim yaptı? İktidar yaptı. Dolayısıyla canınız ne istiyorsa olacak. Ya o manada söylüyorum.
Teşekkür. <laughs> Sıkıntılarımızı dile getirdiniz mi?
Görev yapıyorsun. Şu malla şey arasında kredileriniz arasında bir doğru orantı var.
Güzel.
Sizde de aynı mı? Rakam sormuyorum. Mesela atıyorum. 100 liralık malınız var. 100 liralık veya